Dostluk engel tanımaz. Bugün Süper Sekizlerin sınıfına yeni bir arkadaş daha katıldı. Adı Dünya. Diğer çocuklar Dünya ile ilk günlerde fazla oynamadılar. Dünya biraz mutsuz olmuştu. Okul bahçesinin kenarında oynayan çocukları izlerken bir yandan şarkı mırıldanmaya başladı. Dünya'nın şarkı söylemesi Beste'nin ilgisini çekmişti. Çünkü o da Dünya gibi müziği ve şarkı söylemeyi çok seviyordu. Bir süre sonra Beste piyano çalarken Dünya da ona şarkı söyleyerek eşlik etmeye başladı. Dünya ile Beste çok iyi bir dostluk kurmuştu. Güneşli bir günde çocuklar bahçede oyun oynarken Dünya da bir ağacın altında kitap okumaya dalmıştı. Kitapları çok seven Dilbaz Dünya'nın yanına yaklaştı. "Sanırım sen de kitapları çok seviyorsun Dünya," dedi. Dünya gülümseyerek "Evet Dilbaz, çok da güzel şiir okurum," diye cevap verdi. Dilbaz bunu duyduğuna çok sevinmişti. Dilbaz ve Dünya saatlerce kitaplardan ve kitap kahramanlarından konuştular. Kitapların gizemli dünyasında maceradan maceraya koştular. Dilbaz ve Dünya o günden sonra çok iyi dost oldu. Okulun en güzel şiir okuyan ve en çok kitap okuyan çocukları oldukları için herkes bilmediği kelimeleri onlara soruyordu. Onlar da bu kadar çok kelime bildikleri ve arkadaşlarına yardım ettikleri için çok mutlu oluyordu. Bir gün Dünya bahçede basketbol oynayan Güçlü'yü izlerken hüzünlendi ve arkadaşlarına "Ben asla Güçlü gibi basketbol oynayamayacağım," dedi. Güçlü bu sözleri duymuştu. Hem Dünya'nın yanına gelip topu verdi ve "Sen öyle san," dedi. Dilbaz ve Atılgan Dünya'nın tekerlekli sandalyesini ittirmeye başladılar. Sandalyeyi potaya doğru yaklaştırdılar ve Güçlü basketbol potasını Dünya'nın topu oturarak atabileceği kadar aşağı çekti. 1, 2, 3 ve basket! Sonunda Dünya da basket atabilmişti. Dünya sevincinden ağlamaya başladı. Güçlü'ye dönerek "Senin kalbin de vücudun kadar güçlü ve sevgi dolu," dedi. Güçlü, "Sen de çok sevgi dolusun ve iyi ki bizim sınıfımızdasın. Senden öğreneceğimiz çok şey var Dünya," dedi. Tam o sırada yanlarına Uzay geldi. Uzay proje üretmeye bayılırdı ve Dünya için tasarladığı asansör gibi inip çıkabilen bir basket potasının projesini gösterdi. Hepsi Uzay'ı ve onun projesini alkışlamaya başladı.
Dünya farklı bir kızdı. Evet, tıpkı diğer arkadaşları gibi onun da farklı farklı özellikleri vardı. Herkesin kaşı, gözü, yetenekleri, bedeni farklıdır. Bizi birbirimize bağlayan ortak yanımızsa sevgi ve saygıdır. Birbirimize karşı dostça davranmamızdır. Ve dostluk engel tanımaz.